Evet arkadaşlar, şimdi bugün ne yapıyoruz? Bugün ilk defa deniyorum bunu. Gülü kullanacağız. Kırmızı gül ve kokulu sarmaşık pembe gülü kullanacağız. Ve bundan bir içecek yapacağız. Tabii bu içecek enteresan bir şey olacak. Bilmiyorum, ilk defa deneyeceğim ben de. Şöyle kullandığımız gülü göstereceğim. Bu sarmaşık gülü, pembe kokulu. Diğeri de işte burada toplamış olduğumuz kırmızı güller. Şimdi toplamda ne var onu söyleyeyim. Öncelikle 1 kilo 250 gram gülümüz var yaprak olarak. Bunun 200 gramı efendime söyleyeyim bu pembe gülden. Şimdi bu pembe gülle aşağı yukarı bir 3 litre pardon 1 litre artı 3 kilo şeker 200 gram olarak bunu kaynattık. Bu arada şimdi bunun içerisine tülbent ya da işte sizin kullanabileceğiniz atıyorum atlet olur vesaire olur. Ama çok temiz olması lazım hijyenden. Yoksa olmaz. Bu arada kovanın içerisinde 20 litre su var. Şöyle. Evet. Şöyle. Şimdi 20 litre suyumuz var. Ne demiştik? 200 gram pembe sarmaşık gülle 3 kilo şeker, 1 litre suyu, ama öncelikle şeker ve suyu eritiyoruz. İçerisine sonra gülü atıyoruz. Yaklaşık bir 30 dakika falan kaynıyor. Bunu da göstereceğim size. Şimdi hemen hemen neredeyse reçel kıvamı gibi olacak. Şu şekilde. Şimdi bunu bu kovamıza 20 litre suyun içerisinde, soğuk su bu tabii ki, bu biraz sıcak, İlave ediyoruz. Böyle gitti. Şimdi artı bizim bir <clears throat> 5 litre suyumuz vardı. Bu şekilde. Bunun 1 litresini şerbet için kullandık. Kalanını tekrar ilave edeceğiz üzerine. Bu arada tencereye biraz su ilave edeceğiz ki kalan şekeri de alalım buradan. Evet. Biraz daha kaldı. Bunu da alalım.
Şimdi burada bizim 1 kilo bir gülümüz var. Yaprak gül. Bunu kesinlikle yıkamıyorsunuz. Sadece yapraklarını temizleyip ayırıyorsunuz bu şekilde. Şimdi bunun içine ilave edeceğiz. Biraz daha ekleyelim. Tekrar söylüyorum, bunu yıkamıyorsun çünkü bunun doğal fermentasyonunda kendi bunun bakterilerinden yararlanacağız mayalanması için ilk etapta ve renginin çıkması için. Şimdi bu gülümüzü kullandık. Kalan elimizdeki suyu da bidonumuza ilave edeceğiz. Bir nevi buradan şarapvari bir şey çıkacak bittiği zaman sanırım. Hatta şampanya yakında olabilir. Evet. Yalnız burada hijyen çok önemli. Bütün kepçenizi vesaire her şeyinizi gerekirse kaynatın ve başka birine temas ettirmeyin. Çünkü farklı bir bakteri girdiği anda bütün olay bozulur. Bütün emekleriniz boşa gider. Şimdi efendime söyleyeyim. Biraz karıştıralım. Bu şekilde yapmamın sebebi bu şimdi 4 gün kalacak kapalı vaziyette. Hiç maya falan da atmıyoruz buna. Kendi kendine fermente olacak. 4 gün sonra bunu biz buradan komple alıp çıkartacağız, süzeceğiz. Şeker ölçümünü yapacağız. Daha sonra da mayasını atıp yaklaşık bir 9-10 gün bekleyeceğiz. Evet, şimdilik bu. Bu arkadaş hazır. <clears throat> Şimdi kapağımız burada. Bu kovaları her yerde temin edebilirsiniz. Sıkı sıkı oturtuyoruz. Buradaki hava kilidimiz. Şuna bir miktar su ilave edeceğiz.
Evet. Şurada çizgileri vardır. Bu şekilde. Bu yeterli gelir. Bunu şimdi biz 4 gün mayalandırmaya bırakacağız. Yalnız derece çok önemli. 20-22 dereceye geçmeyecek hava sıcaklığı. Bunun dışında ekşime yapmaz. Gayet güzel çıkar. Dördüncü gün ben tekrar kovayı açına videosunu çekeceğim. Sizinle paylaşacağım. Görüşmek üzere.